Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'na KPSS şartı olmadan kurayla 1829 işçi alımı gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Bu videomuzu izleyerek tüm detaylar hakkında bilgi sahibi olabilir, başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Başvuru yapmak için ilgili alana tıklayacaksınız arkadaşlar. Gerekli linkleri yorumlar kısmına bırakacağım. İlgili linklere tıklamanız yeterli olacaktır. Bizler de ilgili linki tıklayalım. Bu şekilde bir sayfa karşımıza çıkacak arkadaşlar. İş yeri türünü kamu olarak seçmeniz gerekmektedir. Detaylı arama kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından iş yeri ünvanı karşımıza çıkacaktır. Buraya da büyük harflerle Milli Savunma Bakanlığı yazıyoruz. Ardından ara butonunu tıklıyoruz. Sistemde biraz yavaşlık olabilir arkadaşlar. Beklemeniz yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi duyurularımız bizler için paylaşılmış bulunmaktadır. Birçok branşta ve ilde alım yapıldığı için tüm sayfaları görüntülemeniz sizler için zor olacak. Toplam kayıt sayısı 582 olarak karşımıza çıkmakta. 39 sayfa ilan edilmekte. Bu nedenledir ki il ve ilçe seçerek ya da mesleğinizi belirterek ilanları sıralamanız sizler için daha kolay olacaktır. Mesela diyelim ki ben Ankara'daki ilanlara başvuru yapmayı düşünüyorum. İlgili alanı seçiyorum arkadaşlar. Ara diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ankara ile ilgili tüm ilanlar karşıma çıkmış olacaktır. Ankara ili için 7 sayfalık ilanlar karşıma çıkmış olacaktır. Hangi branşlarda alım yapılıyor dediğimiz zaman jeneratör tamircisinden başlıyor. İlgili branşlarda sıhhi tesisatçı, kaynak teknisyeni gibi birçok branşta alım yapılmakta arkadaşlar. Peki biz başvuru şartlarına nasıl ulaşacağız dediğimiz zaman ilgili alanı tıklıyorsunuz. E-Devlet'le İşkur'la ilgili gerekli bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Adrese dayalı başvurunuzu gerçekleştirmiş olacaksınız. Detaylar bu alanda karşınıza çıkıyor. Tek tek okumanız gerekecektir. Yaş şartı oldukça önemli arkadaşlar. 36 yaşından gün almamış olmanız gerekmektedir. Biliyorsunuz ki KPSS şartı olmadan kurayla bir alım gerçekleştirilecek. Kura tarihimiz 16 Mayıs olarak karşımıza çıkmaktadır. Süreçle ilgili bilgileri yakından takip edeceğim. İlgili noktalarda da sizlerle paylaşmış olacağım. Bu nedenledir ki sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Mesela ilgili branşa başvuru yapabilmeniz için öğrenim ve diğer şartlar karşımıza çıkacaktır. İlgili bölümden mezun olmanız gerekecek, bir belge isteniyorsa bu belgeye sahip olmanız gerekecektir arkadaşlar. Ek olarak bir durum karşımıza çıkmamaktadır. Sisteme giriş yaparak başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. E-Devlet sistemi üzerinden de başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben gerekli linkleri yorumlar kısmına bırakacağım. Umuyorum ki başvurularınızı gerçekleştirir, atandığınızın haberini bizlerle paylaşırsınız. Süreç içerisindeki güncel duyuruları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.